Evet. Sevgili hocam hoş geldin, sefalar getirdin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Sağ olun.
Ne var ne yok Fethiye'de?
Güzellik, sağlığınız. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Sağ olun. Sizi gördük, geldiniz daha iyi oldu.
Ben de sizi görünce daha iyi oldum.
Ne güzel bu. Ben burada pek çok röportaj yaparım böyle. Hoş geldiniz, nasılsınız dedikten sonra, konuştuktan sonra sizler de nasılsınız lafını hani çok fazla rastlamamıştım ama bizim Muğla'da öyledir biliyorsun.
Bizim yöre, evet,
Hoşbeş ederken sizler nasılsınız diye sorulur, o da karşı atarda sorulur.
iyi. Bizim yörenin geleneği göreneğidir.
Değil mi?
Öyledir, <laughs> öyledir. Aynen.
Bayağı oldu.
Görüşmeyeli oldu.
Evet. Neredeyse 4 yıl oldu bu çayı.
Evet, evet, 4 yıl olacak. 2 ay sonra 4 yıl bitecek.
Pankreas, evet. Pankreas başında kitle vardı.
Evet.
Korkmuştun.
Tabii çok korktum. Çok korktum.
Yani artık bundan sonra Allah kerim dedin yani.
Tabii dedik şimdiden sonra yaşadığımız bizim karımız dedik.
Evet.
Yani işte 4 yılı dolduruyoruz. Bu her yıl yaş günü yapıyoruz. Artık dedim ben çocuklara, torunlara ben birinci yaştan başlıyorum dedim.
Evet. <laughs> Çok iyi.
Her yıl onlarla hem resim çektiriyorum beraber hem de yaş günü yapıyoruz.
Heh.
Şimdi yine buraya gelirken torunlarım, 5 tane torun var.
Oo. Heh.
Torunları alıyorum, diyorum bu 2020'nin resmi torunlarla.
Evet.
Sağ olursak diyorum 2021'de artık çekilecek diyorum.
Çekilecek. Evet.
Şimdi 4 tane oldu resim.
Evet. 4 resim çektin.
4 resim oldu. Onu duvarlara astık.
Maşallah ne güzel.
Astık. Astık.
Aa, çok aslında güzel şeyler yani. 5. resimden sonra mezuniyet diploması.
Töreni düzenleriz. <laughs> Mezuniyet töreni düzenleriz inşallah.
<laughs> Evet.
İnşallah. Sizleri de belki törenimizde görmek isteriz, görürüz.
Evet, evet. Zaten diplomayı biz takdim edeceğiz orada.
<laughs> Tabii, tabii işte orasını ben unuttum.
Evet. Evet. Tabii ki şunu söyleyeyim, yani pankreas başında kitle olup da pankreas başı tümörü olup da ameliyat olduktan sonra, yani ilk zaten öğrenildiğinde insanlar çok korkuyor. Ondan sonra ameliyat olduktan sonra bakıyorsun, ameliyat olabilecek miyim diye korkuyorlar. Bu ameliyat büyük bir ameliyatmış diye öğreniliyor. O da ciddi manada Endişe verici. Ama ameliyat olduktan sonra böyle dediğin gibi 4 yıl resimler çekilebiliyor.
Evet.
Ama gene de internete girdiğinde, başka bir şeye gördüğünde çok böyle yani ürkütücü haberler var. Ve ben de ameliyat ettiğim, tedavi ettiğim hastalara bakıyorum. Yani yeniden hayatını revize edip, yeniden hayatını planlayıp, senin mesela örneğin yaptığın gibi Fethiye'de kendi evinde, torunlarınla birlikte her yıl bir resim çektireceğim diye o torun sevgisiyle birlikte toprakta mesela o bahçelisin olunca bir bakıyorsun bu yaşam stilini yeniden şekil vermiş insanların senin gibi böyle vakur bir şekilde, mutlu bir şekilde hayatlarının devam ettiğini görüyorum.
Haşır neşir oluyoruz toprakta.
69 yaş ameliyat oldun, 73 yaş yaşıyorsun.
73 yaşı yaşıyoruz. İnşallah.
İnşallah çok da keyifli olacaksın.
İnşallah. İnşallah.
Bunları ayrı ayrı konuşmak lazım. Çünkü ya bu tür büyük hastalıklardan sonra, büyük ameliyatlardan sonra hayatını bu şekilde devam ettiren insanlar ya yaşamlarında neye dikkat ediyor, neyi değiştiriyor diye pek çok insan soruyor. Sen nasıl yaptın diye soruyor. Ben de o yüzden bu röportajların çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani sen nasıl yaptın dendiğinde çok anlatılacak şeyler vardır. Biraz anlatır mısın? Nasıl yaptın?
Şimdi ben şöyle başta eşimin sayesinde, onun gayretiyle ayakta durmaya çalıştım ve kendimi toprağa verdim. Bağ evim var, bahçem var.
Evet.
Sebze, her türlü sebze, tavuk, organik, tavuk, civciv, bunlarla topluma çıkmıyorum fazla.
Organik. Evet. Heh.
Topluma çıkmıyorum. Kendimi o toprakta uğraşmaya sabahleyin ve akşam üzeri öğleyin dinleniyoruz.
Heh. Heh. Heh.
Yememe içmeme dikkat ediyorum. Böylece devam ediyorum. O toprakla uğraşırken bu hastalığı ve hastalığın gelecekte bana belki yan etkilerini unutuyorum.
Evet.
Bana diyorlar ki bazen, ya Ahmet Hocam sen hiç dışarı çıkmıyorsun, işte kahveye gelmiyorsun, bizden koptun. Hayır, ben toplumdan kopmadım ama toplumun içine girdiğimde o toplumun konuştuklarıyla ben orada duramam diyorum.
Evet.
Ama evimin önünde bakıyorum, sıkılırsam bir başka şey yapıyorum. Kitap okuyorum.
Evet.
Kitap okuyorum. Gazete getirtiyoruz. Gazete meşgul oluyoruz. Böyle yani genellikle toprakla.
Evet.
Yani toprakla geçirdik günümüzü, yıllarımızı.
Çok kıymetli. Şu röportajları geri doğru incelendiğinde özellikle bu tür büyük ameliyatlar yaptığımız hastalarda kendini yeniden meşgale edinenlerin özellikle ben çok dikkatimi çekiyor. Demek ki ev olmak, yuva olmak, o yuvayı mamur etmek, imar etmek, orada yeniden üretmek, o bitkiyi, sebzeyi, tavuğu, köpeği, yani orada hayatın içinde, doğanın içinde, o yaşam alanının içinde yaşamla iştigal etmek iyileşmeyi çok daha farklı katkı sağlıyor.
Evet, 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 evet.
Temiz hava. Ya kafanızda takılan her şeyi atmanız lazım.
Evet, atmamız lazım.
O çok kıymetli. O zaman bu not edilsin. Ama bununla birlikte senin entelektüel olarak bir kadim öğretmenlerimizden biri olarak entelektüel olarak da zamandan kopmadığını görüyorum. Peki gündelik ritimden, gündelik gelişmeleri de takip edelim mi? Tamamen uzaklaşalım mı?
Yok, ben takip ediyorum.
Evet.
Takip ediyorum.
Evet.
Ama tabii şu bir aydan beri televizyonu bıraktım.
Evet. Evet.
Bıraktım. Televizyon, sıkılmaya başladım televizyondan.
Artık yetti dedin yani.
Ha, aynen öyle. Aynı şey.
Belgeselleri seyret artık.
Ha, belgeseller daha hoşuma gitmeye başladı. Aynı şey. Hangi kanalı açarsan aç filan.
Aynı konu.
Hangi kanalı açarsan aç, aynen.
Yoruldun sen de.
Heh.
Evet, anladım. Şimdi öteki taraftan ben ilk ameliyatı yaptığımızda senin ilk ameliyat yaparken daha hastalığını bile anlatırken o kadim bizim Muğla yöresinin özellikle Menteşe platosu üzerinde yaşayan kadim o Menteşe platosu ile birlikte eteklerindeki yaşayan insanların dillerini şöyle bakıldığında tabii ki coğrafyanın zorluklarından hırçın olanlar vardır ama içlerinde böyle bir çıt daha böyle bilge kıvamında böyle ak saçlı, ak sakallı, böyle büyüğümüz kıvamında olan insanların seslerinin tonlarının böyle bir kadifeleştiğini görüyoruz.
Daha bir başka olduğunu. Evet.
O atalarımızın söylediği bin düşün bir söyle şeklinde ifadelerinin daha ağırlaştığını görüyoruz. Ben bunu çocukluğumdan beri çok dikkatimi çekerdi bu tür insanlar. Böyle o ağır, lezzetli, sakin sakin anlatımlardan bizatihi böyle öğrenirdim, dinleyesim gelirdi. Yıllar geçti.
Muğla yöresinden bir film çekildi.
<laughs>
Dondurmam Kaymak diye. O Dondurmam Kaymak'ta bir sahne çok dikkatimi çekmişti. Orada bir cami müezzini orada bir cinnet yeter deyip çılgınlık yapacak olan adamı sabah namazını mütakip böyle sakin sakin kadife gibi anlatıyordu. İzleyenler bilir. Ben tabii ki o bizim Muğla yöresinin diğer yörelerde de vardır bunun gibi sizin gibi kadim insanlar. Ama ben Muğla yöresinde doğup büyüdüğüm için o lezzetli insanların ses tonları çok hoşuma gitmiştir. O ses tonları hep hatıramda ve aklımdaydı. Tabii filmde onun bir sahnesini görünce çok da fazla etkilenmişimdir oradaki müezzinin konuşma üslubundan. Yıllar geçti. Siz gelip hastalığınızı anlattığınızda ben o ses tonunu algıladım. Ve ondan sonra da gene beynimde o bilge insanların, o kültürlü insanların o bin düşün bir konuş edasıyla konuşmalarını senin üslubunda çok iyi gördüm. Ve ondan sonra da anamnez formunda kağıdı bir daha baktım. Ahmet Bilgin hastanın adı. Ya diyorum ki beynimde neler oluyor? Bilge insanlar böyledir, bilgin insan da aynı şeyde. Bu konuşma stilini bir eğitimci olmanız nedeniyle mi bu nasıl? Yoksa dostlarınla olan sakinlikte mi? Biraz bu ses tonuyla birlikte bu konuşmanın nasıl olgunlaştığını, nasıl oluştuğunu bir anlatmanı istiyorum. Hani
Yok, şimdi bu pek uzun sürmeyecek gibi. Bunun hiçbir şeyle ilgisi, bu tabii bir, yani bende tabii bir durum bu. Öyle yani yan bir yerden yani kültürel veya değil yani. Benim tabii
benim tabiatım böyledir.
tabii durumum yani. Yani farkında değilim öyle bir şeyi aldığımdan.
Ama onu gözlemlediğinde tabii ki biz görüyoruz.
Tabii işte onu ben hissedemiyorum ama siz hissedip görebiliyorsunuz demek ki.
Evet, evet. Böyle aynı senin dizinin dibine oturup, şimdi torunlar ne güzel. Bence o torunları aynı bu lisanı dille uzun uzun bence şöyle anlatılar yap.
Yani demek ki diyorum ben hiçbir şeyin farkında değilim. Ablamın bir Japon şeyi var, kiracısı var.
Heh.
Onunla böyle bir araya geliyoruz, konuşuyoruz.
Demiş ki ablama, ya kardeşinizin demiş ne güzel ses tonu var, ne güzel konuşması var demiş. Ama ben hiç farkında değilim bunun. Ama bak o bile yani bunun farkına varmış.
Evet. Evet.
Farkına varmış. Hani böyle bir şey. <laughs> Böyle bir şey.
Evet, ne güzel.
Böyle bir şey.
Ama şöyle şunu söyleyeyim. En azından görene, algılayana diyelim o zaman ama tabii ki bu vesileyle hele şu röportajda bile senin bu bizim kadim kültürümüzün kodlarını gündemlememiz çok güzel oldu bence.
Ama tabii şimdi bunda bizim kendi bilim yani geleneğimizin, göreneğimizin, yöremizin etkisi tabii ki var. Tabii ki var yani bu öyle kendinden gırtlaktan çıkma değil. Yani bu geleneğimizin, göreneğimizin, yöremizin etkisi var.
Evet.
Ama bu herkeste olmayabilir.
Ama şöyle bir şey, ben buradan Şefika'ya da selam söylüyorum. Torunları oturtsun. Sen onlara hatıralarından anlatacaksan hatıralarından anlat.
Hı hı.
Aynı ses tonuyla. Çünkü o ses tonu tınıları neslimizin kulaklarına geçsin, çınlasın ve onlar da ileride yavaş yavaş yaş kemale geldiğinde alttan çıksın o hisler.
Çınlasın onlar da.
Sen torunları topla.
İnşallah.
Gördüğün geçirdiğini anlatacaksan gördüğün geçirdiğini, hikayeni masalını anlatacaksan hikayenin masalını anlat.
Varsın anlamda.
Şöyle biz Şefika'nın da İlbey'in de YouTube kanalında görmek istiyoruz senin bu anlatımlarını yani. Çok kıymetli bence.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
O zaman bir not daha koyalım. Tabii ki buradaki maksadımız hasıl olsun. Demek ki o zihinsel huzur da, zihinsel sterilizasyon da, zihinsel denge de, yani konuşmaya yansıyan, yani endama, duruma, duruşa yansıyan o zihinsel huzur da iyileşmede bu büyük hastalıkta büyük katkısı oluyor, rolü var.
Tabii. Büyük rolü var. Rolü.
Yani hırçın olduğunda, haşara olduğunda, saldırgan olduğunda bir bakıyorsun hücrelerinde savunmuyor seni. O huzuru bulamıyorsun. Bunu tabii ki hep senin için pozitif cümleler anlattık da çok da böyle şeysin, güzel de anlatıyoruz hep pozitif tarafta. Ama bir yandan da bu hastalığı yakalamışsın. Sence bu hastalığı neden yakalandın sen?
İşte ben de ona şaşırıyorum. Yani ben diyorum anlattığınız yani bu kadar ılımlıyken, insanlarla diyaloğum o kadar iyiyken bu hastalık beni nereden buldu? Eşler, dostlar kadermiş diyorlar, şansmış diyorlar, bulur diyorlar. Düşünüyorum, acaba öyle mi diyorum. Değil desem de buldu, Evet desem de oldu diyorum. Tamam diyorum. Yine aynen devam ediyorum artık.
<laughs>
Öyle yani oldu artık.
He.
Şundan buldu, bundan buldu desem de artık faydası yok.
He.
Faydası yok.
Ama burada bir parantez açabilirsin belki de. Sen tabii ki çevrene karşı karıncayı bile incitmiyorsun ama kendine karşı biraz hırçınsın. İçine hırçınsın yani.
İşte orada
Mesela bahçede falan bir iş yapılacak.
bir nokta, işte orada bir nokta koymamız lazım.
Bir onları anlat bakalım biraz.
Dediğim gibi kendi işimi yaparken veya kendi her türlü tutar öğretmenliğimizden bile tutar veriden, yani öğretmenliğimizde bile aynen söylediğiniz sözleri yerine getiremediğim an çok strese girerdim. Mesela milli bayramlarda acaba bu milli bayramların önemini verebilecek miyim, verdirebilecek miyim veya halka karşı mahcup olacak mıyım, olmayacak mıyım diye çok strese girerdim. Öğrencilerimin öğreniminde biz köyde öğretmenlik yaptık. Haliyle köyde her türlü veli çocuğu vardı. Kalemini alamayan da vardı, defterini alamayan da vardı. Bir ay geç gelen vardı, iki ay geç gelen vardı. Getiremezdin, pamuk toplamaya giderlerdi Ortaca'ya, Dalaman'a, Fethiye'den. Bir şey söylesen, aynı köydeniz, kimisi arkadaşım, kimisi babamın dostu. Ahmet Hocam, işte biliyorsun o zaman bu şey de yok, turizm, şu bu da yok. Yani insanlar çok da fakir, bir şey de diyemezsin.
İmkanlı.
Sonra eğitime gelince acaba iyi öğretebilecek miyim, öğretemeyecek miyim diye işte o konularda çok strese girdim. Veya strese girerim yani o konularda girerim.
Halen bugün için bile biraz azalttın ama evde mesela bir iş bitmese senin başladığın iş bitecek, becereceksin.
Heh, azalttım. İşte o aynen o devam ediyor işte. Acaba diyorum ben başlangıçta da belki söyledim de acaba diyorum bana bu hastalık bu diğer konumlarımdan değil de bu olaylarda yaşadığım stresten mi girdi?
Yani
Yani vücut salgısını o an mesela istediği gibi salgısını salamadı filan, acaba ondan mı?
stres olunca savunma olmadı.
Diye bazen onu düşünüyorum.
Ama çok bu cümle de çok kıymetli.
Bazen öyle düşünüyorum.
Mesela ne kadar öyle güzel bir örneksin ki dışa karşı mesela kitap gibisin, huzurlusun, çok da lezzetlisin ama içine karşı yakıyorsun.
Ha, ha kendim.
Heh, öyle olunca da bir bakıyorsun ya bu iş niye bitmedi zamanında? Bu iş daha güzel olacaktı, daha güzel öğretecektim, daha güzel anlatacaktım halka milli bayramların kıymetini.
Aynen öyle.
Ondan sonra ya bahçede bir kümes yapıyorsam bu bir an önce bitmeliydi, çok daha başarılı olmalıydı.
He. Var, var. O konular var.
Ondan sonra içine karşı yakıyor.
Var, evet, evet.
Demek ki orada da bir denge lazım. Bazen gene izleyicilerimiz, dostlarımız soruyor bu hastalık neden olmuş olabilir? Aslına bakarsan geceyle gündüz gibi dışına karşı pamuk gibisin, içine karşı zehir gibi.
Ne karşı
Benim durumum daha kötü. Ben dışa karşı zehir gibi, içime karşı da zehir gibi.
İçe karşı.
Ben %100 risk altındayım yani.
Son bir şey söyleyeyim. Dedim ki bir gün dedim, mesela 5. sınıftan mezun olan bir öğrenci, sen kimin öğrencisisin? İşte Ahmet Hoca'nın öğrencisi. Ya hiç sana bir şey de öğretmemiş. Deyiverirse, bilmez öğrencinin öğrenmediğini, öğretmenin öğretmediğini, eski öğrencilikte yaşadık. Bir not aldığımızda öğretmen verdi derdik. Biz aldık demezdik.
Evet.
Şimdi o zaman da bizim halkımız çocuk demez. Öğretmemiş ya, bu öğretmen de nasıl öğretmen derlerdi.
Evet.
Derlerdi o zaman. Yani bu bakımdan ben emekliliğimi bile çabuk yaptım yani.
Evet.
Ondan yaptım.
Evet.
Hani, evet, ona.
Çok ama bak o zaman çok da güzel oldu. Neredeyse 3-4 başlık seninle gündemlemiş olduk. Bu hastalığın sebepleri ve nasıl bu hastalıktan yavaş yavaş iyileşilir ve bunu gündemlemiş olduk.
Yavaşça.
Çok sağ ol, var ol.
Teşekkür ederim. Siz de çok sağ olun, var olun. Zaten ben varsam şimdi sizin sayenizde varım. Ben öyle, çünkü ben öyle geldim ki o zaman yani bitik geldiydim.
Evet. Evet.
Bitik geldiydim.
Ama zaman çabuk geçiyor.
Ve bir tane arkadaşım vardı benim. Arkadaş vardı işte. Dedi bir senin gibi rahatsız bir arkadaşım vardı benim dedi. Hiç yaşayamadı dedi. Sizi dedi, seni dedi ameliyattan yapan doktor dedi, hakikaten de çok dedi kaliteli bir doktormuş dedi. Ve bak kaç senedir beri yaşıyorum. Kaç senedir beri yaşıyorum.
Allah uzun ömür versin. Allah uzun.
Bu da sizin sayenizde. Sizin sayenizde.
Sağ ol. Yok yok, gene ama senin ciddi çalışma düzenin var.
Tabii canım, tabii katkısı olabilir. Olur, olur, katkısı olur. İlla hepsi pozitif, negatif olmayacak. Pozitif de olacak, negatifi de olacak. Olacak.
Evet.
Sağ ol, var ol. O zaman enerjimiz birlikte olsun diyoruz biz.
İnşallah.
Gelin hadi birlikte, siz de gelin. Şöyle bir, hadi gelin şöyle gelin. Şuraya gelin. Hadi enerjimiz birlikte olsun. Gel dostum, elinizi koyun şöyle. Şuraya getirin. Getirin. Aa, süper.
Sağ olun.
Hadi gelmiş geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Enerjimiz birlikte olsun.